Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Farmine Land oyunundan bahsetmek istiyorum ama bu videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını ve bu videoda anlatanların sadece sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım. Farmine Land oyunu arkadaşlar öncelikle Immutable ağında çıkacak bir oyun ve Twitter'da arkadaşlar Immutable direkt resmi hesabından takip ediyor. Çok az takipçileri var. Proje daha yeni, beş bin takipçileri vesaire var ve küçük bir land satışı yapıyorlar. Bundan da bahsedeceğim ve oyunu da biraz oynatacağım arkadaşlar, oynayacağım. Öncelikle arkadaşlar M M O R P G sevenlere iki boyutlu bir M M O R P G yapıyorlar. Oyun daha geliştirme aşamasında, kapalı betalarında deniyorlar vesaire. Daha çok yolu var. Hani daha çıkmasına çok var ama geliştiriyorlar. Şu anda ucuz bir land satışı yapıyorlar. Yani çok ucuz olmasa da idare eder, e, bir fiyatta, çünkü sayısı az arkadaşlar. Öncelikle burada arkadaşlar land satışlarına bakıyoruz. Küçük bir small land, daha büyük medium land ve large landleri bulunuyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve baktığımız zaman arkadaşlar ne yapıyorlar? Burada e, landlerden bahsetmişler. Landlerde mesela burada yazken burada kışta olabiliyor gibi düşünebilirsiniz. Oyunda arkadaşlar ve oynayarak hayvancılık, çiftçilik ve hayvan kesme gibi farm işleri yapabiliyorlar. Ve arkadaşlar e, Worlds Works'ten bahsetmiş arkadaşlar. Burada e, nasıl çalıştığından bahsetmiş. Ve aynı zamanda arkadaşlar oyunu Play Now kısmında indirebiliyorsunuz ve Discord'larından da indirebilirsiniz aynı şekilde. Öncelikle arkadaşlar ben bir tane de land satın alacağım. Bir tane e, yüz yüz dolarlık küçük land'den satın alacağım. Bunu satın almam için e, ekip istedi. Videoda göstermemi istediler. Ben de bunun için yapacağım bunu. Şimdi hemen şuradan yan hesabımdan e, bir matic yolluyorum. Nasıl yolladığımızda sizin dikkatinizi çekelim. Zaten Twitter'dan bir whitelist çekilişi de yapmıştık. Land'ler şu an public sale'da, almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tabii ki de ileriye yatırım olsun diye almak isteyen varsa alabilir dostlar. Ya ben dediğim gibi e, ben de U S D T var, bunlarla alacağım. Hemen bir tane alacağım tabii ki de. Bu istediler benden bunu. O yüzden dursun ileride de. Hani sizin durumunuz falan yoksa zaten hiç girişmeyin bu işe. Buraya da bir de iki matic atalım fee'ler için hemen. iki matiği önceden gönderiyorum yan hesabıma. Sonrasında buradan bir dolar da gönderiyorum. Şurada gördüğünüz üzere bir hemen yüz dolar gönderelim. yüz dolar da gönderelim. Hatta yüz bir gönderelim. Bir sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Bunu da onayladım. Bu işlemler geçer arkadaşlar. Land alacağım. Land almadan önce bir de oyunu da oynayalım. Oyunun zaten Twitter hesabına baktığınızda öncelikle Immutable'da buraya aşağı koymuşlar. Zaten bu hesap benim, e, şey hesabım. Immutable'ın da takip ettiğini görüyorsunuz. Immutable ve Polygon ağında olacak. Polygon ağında da landlerini vesaire satıyorlar. Hani multi-chain de yapabilirler aynı zamanda anladığım kadarıyla. Burada landlerin özelliklerinden small'dan iki yüz yetmiş tane, medium'dan iki yüz on altı tane, large'dan yüz sekiz tane olacak. Toplam beş yüz doksan dört tane land olacak arkadaşlar. Ve supply'leri de burada zaten tropical olacak, Winterland olacak ve Desertland olacak olarak ayrılmışlar. Şimdi oyunda hesabıma giriş yapacağım ve kapalı betası olacak arkadaşlar. Kapalı betada oynayacaklara biz de Ne vereceğiz? Bunlara kod vereceğiz. Çekiliş yapmıştık zaten oynayacaklara. Login dedik arkadaşlar ve oyuna giriş yaptık. Oyunda böyle bir karakterimiz var arkadaşlar. Köpek skillimiz ve vuruş skilllerimiz gibi skilllerimiz var. Ve burada arkadaşlar görevler yapabiliyoruz. Şu an center'dayız. Mesela canavar kestiğimiz kısımlara gidiyoruz. Canavarlar kesiyoruz. Mesela burada domuz var gördüğünüz üzere. Domuza gelip arkadaşlar buradan kesebiliyoruz. Şöyle bir saniye şuradan skill atalım. Bizim köpeğimiz güzel kesiyor bu arada, mesela atıyorum. Mesela köpeği saldırtacağım buna. Beagle'ı. Beagle saldır oğlum. Mesela saldırıyor. Beagle bunu ısıra ısıra öldürür arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Beagle'ımızı veya farklı Doberman türü köpekler de var. Bu skill'leri açıp bunları öldürüp loot yapabiliyoruz. Auto loot bu arada. Loot'u kendi topluyor çıkanları. Burada arkadaşlar baktığımız zaman gerçek insanlar da oluyor vesaire. Burada online bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Şu anlık daha hani oyunun bir kazancı olmadığı için insanlar denemek için giriyor. Kazanç sistemi açıldığında ve play to airdrop vesaire sistemleri başladıktan sonra güzel paralar belki de kazanacağız. İlerleyen dönemlerde oynayacağımız oyunlardan belki de bir tanesi bu olacak. Şu anlık sadece land satışı aktif. Hani oyundan biraz bahsetmek istediğim için girdim. Siz de tam bir görün dedim. Köpeğimi ısıttırıyorum onu. Tık tık köpeğe bakın, yedi domuzu. Şunu da ye kankam. Gel gel şunu da ye gel. Kendimiz de skill atıp atıp öldürebiliyoruz aynı zamanda ama köpek çok daha güzel kesiyor, onu söyleyeyim size. O yüzden köpeği ve tavşan vesaire gibi şeyler kesip görev de yapabiliyoruz. Burada sekmeler var. Drop istatistiklerin, e, drop istatistiklerimiz var burada. Neler çıkartabiliyor, neler atıyor veya neler çıkarttırmışız gibi. Sonrasında arkadaşlar karakterinizi kostümize edebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar Cooldown Manager var, player ekipmanlar var. Ekipmanlarınızı buraya takabiliyor veya işte buradan giyebiliyorsunuz. Şu an burada kulak vesaire, bunlar bana canavarlardan çıkan itemler. Görev yapabiliyor. Player bazen görevler bug'da, şu an bunları düzeltiyorlar. Oyunu hazır daha tam olarak değil. Kapalı beta'da olduğunu söylemiştik. Oyunu hazırlıyor. İleride belki çıkarsa bu tarz oyunlar hani böyle çok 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 hard güzel gözükmese de e, iki boyutlular bile çok fazla kazandırabiliyor. Hele ilk günlerinde M M O R P G'leri çözerseniz günlük yüz iki yüz dolar bırakabilir. Şu anlık ne olabilir bilmiyorum yani. Şu anlık bir şey söylemek için erken, daha proje yatırım alacak, gelişecek vesaire. Şu anlık küçük bir land satış yaptıklarını biliyoruz ama küçük bir land satışını da buradan satın alacağım zaten sizlere. Oyunda ne yapıyorsunuz? Böyle ısıra ısıra tak tuk canavarları kesebiliyorsunuz. Mesela ben domuz kesiyorum. Domuzun yanında tavşan kesiyorum vesaire. Şu anlık oyun denemek için oynayabiliyoruz. Ben oyun oynamayı seviyorum. Oyun denemeyi seviyorum. O yüzden oyunların hepsini deniyorum ve çıktığında her oyuna şans vermeye çalışıyorum. Çünkü bazen en küçük gördüğünüz oyunlar bile çok fazla kazandırabiliyor. Bunun örneği Sunflower Land ilk çıktığında oyun sadece bir piksel kareden oluşuyordu. Sadece on tane tarla ekip biçebiliyordunuz. Başka hiçbir şey yoktu. Oyundan ben bir haftada yedi bin dolar para çekmiştim. Hani bunları söyleyeyim size, ne kazandıracağımı bilemezsiniz. Şu anlık para harcayın vesaire demiyorum. İsteyenler, parası çok olanlar alabilir, deneyebilir şansını. İleride tabii ki de bir risk. yüz dolar aldığınız land'i on dolara da satabilirsiniz. yüz dolar aldığınız, yani bin dolar aldığınız bir land'i beş bin dolara da satabilirsiniz. Attım şu an. Hani bunlar her şey olabilir. Ama ben bunu hani dediğim gibi uyarılarımı yapıyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar buradan satın alma kısmına geliyoruz land'e. Burada cüzdan bağlıyoruz land kısmına. Üstte sales kısmından gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim Matic ağım Bir sıkıntılı gibi ya. Bu niye böyle? Bir dakika, Matic R P G ekleyelim hemen bir chain listten farklı bir R P G. Bu R P G'de bir sıkıntı var diye düşünüyorum. Hemen burada chain liste Matic ağını ekliyoruz. Matic ağını da ekleyeyim. Bir farklı R P G eklemek istiyorum. Şu R P G güzeldir diye düşünüyorum. Ya da şunu ekleyelim. MetaMask'ı bağladık da niye ekleyemiyoruz buna? Başka ağa geçelim. MetaMask'a bunları normalde ekleyebiliyorum olmam lazım ama niyeyse ekleyemedim Matic ağına. Add to MetaMask ekleyemiyorum. Yani niye ekleyemedim anlamadım. R P G'de bir bozukluk var benim. Bu R P G şu an niyeyse niye böyle oldu bilmiyorum. Yani Türkçe'ye mi çevirdi acaba? Yo, yani ne-, neyse arkadaşlar, buradan geldiğimizde Sales'tan buradan Mint Now deyip yüz dolarlık blend'i alıyorum gördüğünüz gibi. Maksimum harcamayı da yüz bir yapalım, önemli değil. Hemen harcamayı yaptık arkadaşlar. Ben yan wallet'la alıyorum. Her zaman her oyuna farklı bir wallet ayır-, ayırırım. Bir oyun eklenir, bir şey olur, sıkıntı olur. Oyunun sahibi kaçar, bir şey olur. En iyi oyunlarda detaylı. Her oyuna ben birer tane, birer tane yer ayırıyorum. Ee, öyle yaptığım zaman çok daha iyi oluyor. Transaction'ı kabul edeceğim. Burada transaction geldi. Hızlandıralım buradaki harcamayı. Gönder dedim hızlandırdıktan sonra. Ee, buradaki hızlandırma gerçekleştikten sonra land alacak. Tabii ki de R P G'mde hata yoksa evet. Yok, sadece Matic ismi biraz yanlış gözüküyor gibi. Buradan hemen bir tane daha olay veriyorum. Onay verdim buradan. Bu işlem onayını verdikten sonra da arkadaşlar land'i satın alabiliyorsunuz. Tabii ki de e, inşallah ileride kar getirir. Oyun büyür. Oyun büyürse beş x on x yapma potansiyeli çok yüksek bir land'in beş yüz dolar olma ihtimali. Oyun büyümezse de artık riskimizi aldık diyelim. Burada, e, satın aldık. Sonrasında arkadaşlar dashboard'da karakterinizi vesaire görebiliyorsunuz. N F T koleksiyonunuzu burada görebileceksiniz. Burada baktığınız zaman mesela baktınız. O Open Alpha Tester burada arkadaşlar altmış üç matic Alpha Tester şeyleri var. Bunların tabii ki de toplam volümleri sıfır buçuk ethereum, çok büyük değil ama küçük bir oyuncu. Güzel ve dogs şeyleri var burada arkadaşlar. Farklı şeyler de ekleyecekler. Burada köpek vesaire de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun detayları, oyun daha çok gelişecek. Hani onu söyleyeyim, çok başındayız. Belki bir yıl sonra çıkar, belki altı ay sonra falan ben takipte kalacağım arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Siz de takip alabilirsiniz. Land almayıp takipte de kalabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup bildirim açmayı, video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.